Herkese merhaba. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada hani geçtiğimiz haftadan bu yana şirketler, endeksle ilgili önemli gelişmeleri burada yorumluyor olacağız. Sizlerden gelen soruları da tabii ki burada cevaplıyor olacağız. Şimdi geçtiğimiz haftadan bu yana hani bir hem iç hem de küresele baktığımızda aslında küreselde e, siyasi gelişmelerin hani takip edildiği haftayı geride bırakıyoruz ki bu haftada da takipleri sürdürüyoruz. Şimdi piyasalara olan etkilerine baktığımızda ise A B D endekslerinde biraz geri çekilmeler, satışların e, arttığı bir dönemden geçiyoruz. Keza burada Asya piyasaları da bu satışlara, Avrupa piyasaları da eşlik etti. Tabii ki kendi iç dinamikleri farklı. Burada özellikle bugün itibariyle Asya'da biraz toparlanma gözlemliyoruz. Çünkü burada da hani Çin'in iki bin yirmi beş yılına ilişkin bir yüzde beşlik büyüme hedefi koyuldu. Bu da tabii ki hani tüm A B D yaptırımlarına karşı bu hamle olumlu karşılanıyor. Avrupa tarafında ise yine dün zayıflıklar vardı. Bugün itibariyle sınırlı da olsa biraz tepkiler görüyoruz açıkçası. A B D tarafında da bahsettiğim üzere zayıflıklar devam ediyor. Tabii ki bu küreseldeki dalgalanmanın ana sebeplerinden biri biliyorsunuz Trump yönetiminin fevri ve öngörülemez çıkışlarını takip ediyoruz burada. Yine gümrük tarife savaşları devam ediyor. Özellikle komşu ülkeleri olan Meksika ve Kanada'ya yönelik gümrük tarifeleri yürürlüğe girdi ve Çin'le olan da hani mevcut tarifelere ek yüzde onluk bir hani tarife uyguladı. Tüm bunlar tabii ki aslında birer baskı unsuru oluşturdu diyebiliriz. Diğer taraftan Ukrayna hani gelişmesi, Rusya-Ukrayna gelişmesi yine sıcaklığını koruyor. Burada geçtiğimiz hafta Trump'la ikili e, bir görüşme gerçekleştirildi ve hani biraz da aslında tartışmalı geçti diyebiliriz. Açıkçası ticaret tarafında bundan sonra evet bu gümrük tarifeler bekleniyordu. E, Trump'tan önceki dönemde de söylemleri bu yöndeydi. Ancak dozu elbette bir tık daha yüksek oldu. Bundan sonraki hani A B D ekonomisinde daha içe dönük bir yaklaşım göreceğiz gibi duruyor. Tabii ki bu iç tarafta nasıl karşılanır, enflasyonu tabii ki bir miktar tetikleyecektir. Bunları da takip ediyor olacağız. Tabii ki tüm bu hani içe dönüklük, tarife savaşları dediğimiz olgular aslında bir nevi hisse senedi piyasalarında da satışlar getirdi. Ancak nitekim yine bu satışların özellikle ticaret savaşı, gümrük savaşları gibiden dolayı satışların artık fiyatlandığını düşünüyorum. Burada yeni bir ek karar, ek gümrük kararı, vergi oranlarının yükseltilmediği sürece bence son durumda bunlar hani fiyatlanmış durumda. Şu an için hani kartlar belli. Herkes kartını açık oynadı ve fiyatları dahil oldu. Şu anki durum takip ettiğimiz asıl Ukrayna tarafı. Burada e, tabii ki elbette burada savaş bitecek. Bu Ukrayna'daki şu an için tartışma konusu aslında Ukrayna'dan e, pastadan kim ne kadar alabilir? Burada A B'nin A B, e, A B D'nin isteklerini görüyoruz Trump'ın. Özellikle yeraltı madenlerine ilişkin bir anlaşma diretiyor. Diğer yandan Avrupa Birliği de hani biz de buradayız, biz de nemalanmak istiyoruz gibi görüşleri, çıkışlarını görüyoruz. Tabii ki burada bu savaşın son bulması bizler için tabii ki olumlu yansıyacak. Bize dönersek bu mevcut hani küresel konjonktürden en fazla pozitif yönde etkilenebilecek ülkelerin başında olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü burada tabii ki geçtiğimiz haftalarda da değindik. Bu yanı coğrafyamızdaki Ukrayna Savaşı'nın bitmesiyle birçok hani sektör ve şirket için hem doğrudan hem de dolaylı olarak pozitif katkılar sunacaktır. İkinci olarak diğer taraftan hani Avrupa Birliği belki hiç olmadığı kadar şu an Türkiye'ye biraz da ihtiyacı artmış durumda ki yine en büyük ticaret ortağımız Avrupa Birliği. Dün de biliyorsunuz orada bir altı yüz elli milyar euro tutarında bir hani altyapı harcaması e, projesi sunuldu. E, Bu tarz gelişmeler tekrardan Ukrayna'nın imarı, e, tekrardan Avrupa'daki toparlanmalar gibi etkenler de tabii ki hani Avrupa Birliği ile olan ilişkilerimizi e, önümüzdeki dönemde daha da güçlendirecektir. Buradan da hani yine Türkiye'nin, Türk şirketlerinin nemalanmasını bekleyebiliriz. Bir diğer hani bizim şu an için lehimize olan düşüncem e, ikili, yani A B D ile olan, ile olan ikili ilişkilerimiz. Bu yeni yönetime doğrudan bir temas kurulmadı şu an için. E, ancak eğer hani kurulmasa bile bu şekilde bile devam etse e, bu olumlu karşılanıyor, e, karşılanır bizim için diyebilirim. Eğer ilişkiler A B D ile olan ilişkilerimiz daha yapıcı bir boyuta evrilirse e, tabii ki bu tabloda da bu senaryoda da daha iyimser e, bakabiliriz diyelim. Tabii ki küreselden sonra içe dönersek endekste e, pazartesi günü bu hafta oldukça pozitif bir açılış gerçekleştirdik. Burada özellikle bankacılık endeksinde alımlar dikkat çekiciydi. Ancak hani buradaki pozitiflik tüm sektörler geneline yayıldığını da vurgulamış olalım. Birçok neden var. Burada hani sıralamak gerekirse aslında uzun zamandır bir tepki arıyorduk. Yani nitekim yay bayağı gerilmişti. Özellikle ne zaman burada on bin puan üzerine çıktığımızda ilave iç taraftan olur ya da yurt dışı kaynaklı olur. E, negatif haber akışlarıyla tekrar on binin altına hızlıca geri gerilediğimiz dönemler gördük ki nitekim dokuz bin dört yüz puan seviyesine kadar e, geçtiğimiz hafta Bu gerileme sürdü. Burada bir aslında tepki arayışı vardı. Tepki gerçekleşti. İkinci olarak Şubat ayı enflasyon verisini karşıladık. Burada beklenti altı geldi. Burada da tabii ki enflasyonun aylık bazda frene basılması Mart ayı için ve bundan sonraki Merkez Bankası tarafından faiz indirimi döngüsü için bir hani güçlendirici etki oldu. Nitekim bu veri de hani borsadaki pozitifliği tetikledi diyebiliriz. Üzerine yine dediğimiz gibi pazartesi günü ve sonrasında da özellikle Akbank gibi bankaların temettü kararları vardı. Burada da Akbank'ın temettü kararından sonra da bankacılık hisseleri hareketlendi diyebiliriz. Aslında bunlar işin bahanesi diyebilirim. Yeter ki iç ve dış gündemde ilave haber akışları görmeyelim. Burada tepkiler devam eder. Nitekim burada on iki aylık hani sunumda da gördüğümüz gibi on iki aylık endeks hedefleri on dört bin iki yüz puan seviyesine yataylığını sürdürüyor. Burada ne zaman on bin puan seviyesi altına sarktığımızda da bu getiri potansiyelinin arttığını görüyoruz. Yine bizler hem kısa vadede on bin puanın üzerinde tutunup tutunmama tabii ki önemli. Burada on bin puanın üzerinde bizlerin ilk takip edeceği direnç T L bazlı zirvemiz olan on bir bin iki yüz puan seviyesi. Eğer ilave bir hani negatiflik yaşanmazsa da kısa vadede bu seviyelere doğru tepkilerin devam etmesini beklerim. Orta uzun vadede ise yine potansiyeller devam ediyor. Burada da ekranda gördüğümüz üzere on dört bin iki yüz ortalama endeks hedefi mevcut. Bizim kurum olarak zaten beklentimiz bu yıl için on üç bin dokuz yüz puan seviyesi diyelim. Buradan otomobil verilerini gördük Şubat ayı. Burada Ocak ayı zayıftı. Yıllık bazda otomo-, otomotiv e, sektöründe zayıflamalar gördük. Bu zayıflamalar Şubat ayına da sarktı. Yani geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on beşlik bir adetsel bazda daralma gerçekleştirdi. Burada doksan bin yedi yüz otuz adede düştüğünü görüyoruz otomotiv, otomobil sektörünün. E, burada tabii ki aslında biz bu bekleniyordu. Dediğimiz gibi yılın iki bin yirmi dört yılının son çeyreği, yani Aralık, Ekim, Kasım gibi aylar oldukça kuvvetliydi. Bunun da tabii ki hani yılın ilk çeyreğine biraz daha zayıf girmeyi bekliyorduk. Nitekim beklentilerimiz gerçekleşiyor. Burada özellikle otomobil satışları yaklaşık yüzde onluk bir Şubat ayında gerilerken burada yüzde otuzluk bir gerileme var hafif ticari araç satışlarında. Burada da tabii ki aklımıza ilk gelen Ford Otosan hafif ticari lideri. Diğer taraftan da yine otomobil satışlarında da akla gelen hani gerilemede Doğuş Otomotiv ve Toaso diyebiliriz. Burada beklentiler şu an için otomobil otomotiv sektöründe daha ihtiyatlı düzeyde. iki bin yirmi dört yılına da başlarken ihtiyatlıydı ve hani satış olarak adetsel bazda rekor tamamladık. Bu yıl içinde yine yaklaşık bir, bir milyon adetlik bir pazar hedefi bulunuyor sektör Yetkililerinin, şirketlerinin. Dediğimiz gibi bu yıl biraz daha ihtiyatlılar. Yılın ilk iki ayını karşıladık, zayıftı. Ancak dediğimiz gibi en azından birinci çeyrekten sonra da bu yıllık bazdaki zayıflıklar bir miktar toparlanabilir. Bizim de yaklaşık olarak bu yıl iki bin yirmi beş yılı için otomotiv hedefimiz yaklaşık bir nokta bir milyon adet düzeyinde diyelim. Buradan bilançolara geçelim. Şimdi dördüncü çeyrek, yılın son çeyrek finansallarını tamamlıyoruz. Burada pazartesi günü konsolide olmayanlar için son tarihte on bir Mart içe, on bir Mart ise konsolide bilançolar için son tarih. Burada yani on bir Mart'a kadar açıklanmayan şirketlerin de bilançolarını göreceğiz. Dördüncü çeyrekler genel itibariyle evet beklentiler paralelinde yıllık bazda zayıflıklar gördük. Yani iç açıcı değildi bilançolar genel performanslarını. Bizim burada belirlediğimiz, ekranda da gördüğünüz üzere bazı kriterlerimiz var. İşte ciro büyümesi, brüt kar büyümesi, FAVÖK operasyonel karlılık büyümesi yani. Burada net kar büyümesi gibi kriterleri kıyaslıyoruz. Burada yine tabloda baktığımız üzere Aselsan, F M İzmit Pistonu, Selçuk Eczan'ın, Natürel Gaz'ın, makine takımın bu altı kriterde de büyüme kaydettiğini, yıllık bazda büyüme kaydettiğini görüyoruz. Tabii ki kriterler beş kritere de inebiliyor, dört kritere de sağlayabiliyor. Tabii ki burada giren şirketlerde, karşılayan şirketlerde artıyor durumda. Tabii burada hani altı kriterin artısını da sağlayan Taten ve Hitit bilgisayarda var. Bunların fonksiyonel para birimi döviz cinsi, yani enflasyon muhasebesinden muaf olduklarında e, vurgulamış olalım. Buradaki hani büyümeler, örneğin ciro büyümesine baktığımızda Taten'de evet dolar bazlı e, gözüküyor. Ancak bunu hani enflasyonla ötelediğimizde tabii ki burada hani enflasyonu da koymamız gerekiyor. Yaklaşık burada yüzde kırk beşlik bir ortalama enflasyon dersek, eğer enflasyonun üzerinde büyümeler görürsek de buna reel anlamda enflasyonu yendiğini işaret eder. Burada da nitekim hani M A K T K'da da bu artışların sağlandığını görüyoruz diyelim. Buradan sorulara geçelim. Şimdi geçtiğimiz hafta bir izleyicimiz Çimsa bilanço beklentisini sormuş. Hani burada orta uzun vadeli beklentileriniz var mı demiş ama e, izleyicimiz sorduktan sonra bilançosunu karşıladık. E, Perşembe günü gördük. E, Kısacası yılın son çeyreğinde Çimsa beklentimi karşılamadı. Zayıf sonuçlar gördük. Burada satışlar reel olarak yüzde üç büyüdü. Buna karşılık hani operasyonel karlılık yüzde kırk üçlük azalış kaydettiğini görüyoruz. Yani sektördeki şirketlerin özellikle bu iç talepte tam kapasite, iç talepteki yükseklikle tam kapasiteye yakın çalıştıklarını biliyoruz. Çimsa'nın da enflasyonu ürün satış fiyatlarına yansıttı ve bu nedenle de ciro burada yıllık reel anlamda korundu. Ancak burada maliyetler hala da baskı unsuru oluşturuyor diyelim. Önümüzdeki çeyreklerde de E, aslında şirketin maliyetleri e, bir tık daha iyi yönetmesi gerekiyor. Burada operasyonel zayıflığın ardından da tek seferlik giderler, özellikle vergi giderleri etkisiyle de şirket dört yüz seksen iki milyon T L son çeyrekte zarar açıkladı. Net zararına rağmen, yani dördüncü çeyrekteki net zararına rağmen yılı iki nokta yedi milyar T L'lik net karlılıkla da Çimsa kapatmayı başardı. Şimdi bilanço sonrası sınırlı da olsa burada aşağı yönlü baskılar devam ediyor. E ki bunu da normal karşılıyorum. E, çünkü burada hem Suriye hem Rusya gibi hani orada barış e, olası gelişmelerle e, son dönemde çimento şirketleri endeksten ayrıştı. Ciddi olarak prim gösterdi şirketler. E, bilanço beklentiyi de karşılayamadı. Bu nedenle e, gevşemeler normal. Ki kısa vadede de bilanço fiyatlama üzerinde etkisinin devam edeceğini de düşünüyorum açıkçası. Aşağıda bakarsak teknik anlamda kırk bir otuz sekiz buçuk T L desteği yer alıyor. Kısa vadeli bu seviyeler takip edilebilir. Bilanço sonrası fiyat dengelendikten sonra yine orta vade için daha nötr bir görüşteyim. Burada birinci çeyrek sonuçları daha önemli. Bunları takip ediyor oluruz. Uzun vadede ise şüphesiz Çimsa ihracat tarafında bulunan önemli bir oyuncumuz. Burada ihracat tarafın, tarafında tekrardan talebin kademeli artmasıyla finansallar da önümüzdeki uzun vadede toparlanacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer soru aldığımız şirket izleyicimiz Sasa hissesi bakar mısınız demiş. Sasa'nın sonuçlarını pazartesi gördük. Sonuçlar zayıftı arkadaşlar. Burada özellikle ciro yıllık bazda yüzde yirmi altı, operasyonel karlılık ise yine yüzde seksen beşlik bir daralma kaydetti. Yine vergi, finansman gideri gibi kalemlerin etkisiyle de son çeyrekte doksan üç milyon T L'lik net zarar oluştu. Tabii ki son çeyrek zararın aksine iki bin yirmi dört yılını on sekiz nokta üç milyar T L net karla kapatmayı başardı Sasa. Burada son çeyrek sonuçlarını negatif karşıladık. Fiyatlamada da baskı kısa vadeli devam edebilir. Bu nedenle görüşüm kısa vadeli olumsuz arkadaşlar. Aşağıda üç otuz sekiz yaklaşık üç on T L'lik bir desteği hani tepkiler için takip edilebilir. Tabii ki burada hani Sasa'nın bir bildirimini de gördük biliyorsunuz. üç yatırımı iki bin yirmi beş yılında faaliyete geçiyor. Burada en önemli ayağı P T A tesisiydi. Buradaki yaklaşık bir nokta yedi milyar dolarlık bir yatırım. Bunun hani ticari üretimine başlandı, artık fabrika kuruldu ve ticari üretime başlandı. Bildirilmiş oldu üç Mart tarihi itibariyle. Tabii ki burada hani burada bu tarz gelişmeler yaşadıkça sınırlı olsa da tepkiler görebiliriz. Bu haber akışları yine Sasa üzerinde orta vadede, uzun vadede takip edilebilir. Ancak yine orta uzun vadede temel açıdan bakarsak nötr görüşteyim. Temelde bir toparlanma için finansal performansta iyileşmeler görmeliyiz. Evet, yatırımlar devam ediyor, bunlar var. Ancak hani cari çarpanlarda da baktığımda cazip seviyelerde değil, yüksek çarpanlarda işlem gördüğünde vurgulamış olalım. Burada bir diğer bilançosu gelen e, Sabancı Holding. Burada sonuçlarını dün karşıladık Sahol'ün. Hafif zayıflıkta karşıladık açıkçası son çeyrek performansını. Burada nitekim üç nokta altı milyar T L'lik net zarar oluştu. Piyasa beklentisi yaklaşık bir nokta yedi milyar T L zarar elde etmesi yönündeydi. Burada ciro ve yani hem ciro hem de baktığımızda ciroda hem yıllık hem de çeyreksel bazda korunduğunu görüyoruz. E, buna karşılık operasyonel tarafta yıllık bazda yüzde yetmiş bir daraldı. Burada alt kademelere indiğimizde de hem iştiraklerinin bu çeyrek zayıf katkısı var, hem de enflasyon endekslemesi nedeniyle oluşan giderlerle son çeyrekte üç nokta altı milyar T L'lik net zarar gördük. Bu sonuçlar Sabancı Holding, yani bu sonuçlarla birlikte iki bin yirmi dört yılına baktığımızda on beş buçuk milyar T L net zararla kapatmış oldu. Şimdi tekniğine bakarsak açıkçası net zarar bekleniyordu bilançoda. Bilanço sonrasında fiyatlama sınırlı kaldı. Nitekim doksan beş T L desteğine doğru hani gevşemeden sonra e, tekrardan günü yüz T L üzerinde bir tepki gösterdi. Yaklaşık yüzde iki yukarıda kapatmayı başardı ki bugün de hani e, tepkilerin devamını görüyoruz. Burada yine kısa vadede bakacak olursak doksan beş T L desteği belirlenerek üç dolar direnci ne doğru hareketler kısa vadeli hedeflenebilir. Burada takip edebiliriz. Bu da güncel kurla yaklaşık yüz on T L direncine işaret ediyor. Tabi zor bir direnç. Bu seviyeye doğru hareketler gördükten sonra tekrardan sınırlı da olsa gevşemeler yaşanabilir. Ancak bu kısa vadeli tabii ki. Orta uzun vadede ise Sabancı Holding özellikle bu enerji alanında dönüşüm planları var. Bu şekilde büyümeye, enerji tarafında büyümeye devam edecek önümüzdeki yıllarda. Şu an kabaca sıfır nokta yetmiş beş gibi bir piyasa değeri, defter değeri ile işlem görüyor, fiyatlanıyor durumunda. Burada hani enflasyonun etkileri de kontrol altına alınmaya başlanınca finansallarda ilk başta toparlanmalar bekleyebiliriz. Ancak bu finansallardaki toparlanmalar yine hani kademeli olarak gerçekleşecektir. Yani uzun vadede Sabancı Holding bir şekilde cazibesini sürdürüyor. Özellikle bu yıl için değil, iki bin yirmi beş yıl ve sonrası için de bu enerji tarafından da etkilerin etkileri görmeye başlarız diye düşünüyorum. Burada bir diğer şirketimiz Doğaş, Doğuş Holding, araştırma kapsamımızda Doğuş Holding. Burada geçtiğimiz hafta karşıladık sonuçları, aslında son çeyrek performansı beklentimizi aştı diyebilirim Doğaç'ta. Yıllık bazda evet zayıflıklar vardı ancak bu gerçekleşmiş oldu. Genel performansı beklentimizi karşıladı. Burada dördüncü çeyrekte net karda yüzde yetmiş dörtlük azalış görüyoruz. bir nokta üç milyar T L olarak gerçekleşti. Bizim kurum beklentimiz beş yüz elli dört milyon T L net karlılık yönündeydi. Buna karşılık piyasada yaklaşık altı yüz otuz yedi milyon T L'lik bir net karlılık bekliyordu. Burada hani net karın beklentilerden aşmasında bir etken var. Son çeyrekte özellikle bahsettiğimiz gibi otomotiv satışları oldukça iyiydi. Son çeyrekte iki bin yirmi dördün. Buna bağlı olarak da fiyatlamalar biraz hani kontrol altına alınınca da ciroya pozitif katkı sağladı. Diğer yandan iştiraklerinin katkısı yılın son çeyreğinde pozitife döndü. Bunun da net kâra etkisini görüyoruz. Yıl geneli zayıftı çünkü iştiraklerinin katkısı. Burada hani özellikle bakarsak V D F Servis ve Yüce Oto'dan e, zayıf katkılar gördük. Yine e, TÜVTÜRK'ün e, katkısına bakarsak da e, son çeyrek iyiydi ancak iki bin yirmi dört yılı genelinde e, yüzde on ikilik bir azalış kaydetti TÜVTÜRK'ün katkısı ve toplam net kârı etkisi e, sekiz yüz otuz milyon T L olarak e, gerçekleşmiş oldu. Tabii ki Doğaç e, finansal sonuçlarından sonra yirmi yedi lira yirmi yedi kuruşluk brüt temettü kararı açıkladı. Bu da tabii ki temettü verimi de oldukça iyiydi. Hem temettüyü hem de e, beklentimizi açan e, Doğaç'ın sonuçlarını olumlu karşıladık. Burada da hani yine e, teknik bazda bakarsak şu an e, iki yüz T L'ye doğru e, bir hani hızlı fiyatlama tepki hareketleri görüyoruz. Burada iki yüz T L'nin üzerinde e, tutunma çabası önemli olacaktır. Tutunması durumunda hani teknik açıdan daha rahatlatıcı olur. Yine kısa vadede bizler iki yüz yirmi T L direncini yukarıda hedefliyoruz. Olası gevşemelerde ise hani gün içi baskılarda ise yüz doksan yüz seksen beş T L desteği hala güncelliğini koruyor kısa vadede diyelim. Bilanço sonrası biz modelimizi de güncelledik. Burada on iki aylık hedef fiyatımız iki yüz elli üç T L'den iki yüz elli dokuz T L'ye revize ettik. Burada hani yaklaşık şu an için yüzde otuz beşlik bir getiri potansiyelini işaret ediyor. Tabii ki endekse paralel bir hani e, getiri potansiyeline işaret etmesi hem de e, burada hani otomotiv sektörü genelinde evet bir toparlanma bekliyoruz. Ancak e, bu özellikle marjlardaki toparlanmanın kademeli sınırlı olarak gerçekleşmesini bekliyoruz. Bu nedenle Doğaç özelinde hani tut tavsiyemizi burada sürdürüyoruz diyelim. Bir diğer son olarak şirketimiz Coca-Cola. Bunun da sonuçlarını dün gördük. Araştırma kapsamımızda ve model portföyümüzde şirket negatif karşıladık sonuçlarını. Burada üç yüz kırk sekiz milyon T L'lik net zarar elde etti dördüncü çeyrekte. Yine bizim beklentimiz net kar elde etmesi yönündeydi. Burada Ciro'ya baktığımızda aslında Ciro yıllık bazda yüzde sekizlik bir hani reel olarak daraldığını görüyoruz. Bir nevi hani Ciro hacim ve fiyatlama olarak korundu diyebiliriz. Bu Bunu normal karşılıyoruz. Ancak operasyonel tarafta burada giderlerin yüksekliği etkili oldu. Hani cirodaki yüzde sekizlik azalışa rağmen operasyonel karlılık yüzde otuz iki oranında bu çeyrekte daraldı. Burada da yine dediğimiz gibi özellikle maliyetlerin yüksekliği marjlarda baskı oluşturuyor. Net zarara giden yolda ise yine burada vergi, finansman gideri gibi tek sefer ve tek seferlik giderlerin etkili olduğunu görüyoruz açıkçası. Burada tabii ki şirket iki bin yirmi beş yılına ilişkin beklentilerini de paylaşmış oldu. Burada beklentiler iki bin yirmi beş yılına ilişkin iyi, kötü değil. Beklentiler iyi düzeyde. Ayrıca şirket bir lira on kuruşlukta bir hani brüt temettü kararı aldı diyelim. Burada teknik olarak bakarsak Coca-Cola'ya aşağıda elli T L desteği yer alıyor. Bilanço sonrası ilk etapta bu destek seviyesi hani takip edilebilir. Yukarıda ise elli dört elli altı buçukluk bir direnç seviyesi var. Ancak bu dediğimiz gibi bilanço fiyatlamasını sindirdikten sonraki e, takip edilecek direnç bölgeleri. Yine bizim e, on iki aylık burada hani hedef fiyatımız seksen dört T L. E, Şu an için güncelliğini koruyor. E, Dediğimiz gibi analiz toplantısı olacak. Analiz toplantısına katıldıktan sonra hani önemli gördüğümüz bir değerleme olursa, bir hani bildirim olursa da bunu yine e, kamuoyuyla sizlerle paylaşıyor oluruz. Sitemizde e, yayınlıyor oluruz diyelim. Bilanço takvimine baktığımızda bugünü de atlattık. Bugün Enka'nın, Enka İnşaat'ın sonuçlarını karşılıyor olacağız. Anadolu Efes'in, Migros'un, Kalekim'in sonuçlarını bugün açıklamasını bekliyoruz. Yarın yine Petkim, Medical Park, Park Enerji, Elektrik, Ak Enerji'nin sonuçlarını görüyor olacağız. Dediğimiz gibi dördüncü çeyrekler genel itibariyle zayıftı ve on bir Mart konsolide bilançolar için son tarih, bu vakte kadar da bilanço döneminin tamamlanmasını bekliyoruz diyelim. Önümüzdeki hafta yine gelen şirket bilançolarını analiz ediyor oluruz. Özellikle aşağıda yorumda belirtirseniz de hani analiz etmemizi istediğiniz sektör veya şirket olursa onları da burada detaylandırıyor oluruz. Şimdiden herkese iyi haftalar, iyi günler diliyorum.